Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz, cemi cümleniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım ruh taşlarımı, gönül dostlarımı bugünkü falında neler bekliyor? Kolektife niyetleniyorum. Kolektifin hayrına diyelim. Her kim beni izliyor ve dinliyor ise bir like atıp ufak bir minnacık bu kadar, bakın bu kadarcık bir kalp yapabilir. Yani alma verme dengesini koruduktan sonra uyumlanabilir diyelim. Niyetlerinizi ve dileklerinizi tutun. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet canlar, ciğerler, şöyle bir bakıyoruz. Yani böyle sizin ittiğiniz, kabul etmediğiniz bir kişi habire habire sizden tarafa doğru gelmeye çalışmakta. Kim bu canlar? Burada böyle iki kişiden size teklif gelmiş. Hangisini kabul edip etmeme konusunda kararsız kalmışsınız. Yani aslında sizin seçim yapmanız gerekiyor. Lakin o ikisi birbirine artık sizin vereceğiniz karar doğrultusunda aklını çeldin, beynini çeldin gibi gibi mi bilemiyorum. İkisi bir takışma yaşayabilir. Ya da şu an çalışıyorsunuzdur, halihazırda bir işiniz vardır. Aslında gayet de böyle tam bir maaşlarda yükseliş yapacağı zaman diliminde başka bir yerden gelecek teklifi mi kabul edeceksiniz? Sanki o kişi de tanıdık olacak gibi ikisi birbirine girecek gibi görünmekte. Evet, bu aralar evlilikten, sevgiliden, aşktan, meşkten uzak durduğunuzu görmekteyim. Kalbimi dinlemeliyim diyorsunuz. Gönlümü dinlemeliyim, beynimi dinlemeliyim. Üçünü bir arada dinlediğinizde de bu işin içinden çıkamıyorsunuz. Kalp diyor git onunla konuş. Beyin diyor git onun yani bir tarafına bir şeyler yap. Kızıyorsunuz çünkü. Ama pamuk gibi de yüreğiniz var be canlar. Kıyamıyorsunuz sevdiceğinize. Yani aşka, sevgiye sizi küstürse de gene de kıyamıyorsunuz. Pamuk kalpli ruh taşlarım benim. Ama dinlenmede olacaksınız. Bir süreliğine aşktan, meşkten, her şeyden eli ayağı çekecek. Ne kalbi, ne beyni, ne gönlü. Hepsini birden dinlenmeye alacak gibisiniz.
Evet, sanki böyle bir mefta haberi alabilirsiniz. Çok yakınınız değil, uzak, size uzak bir yerden gelecek bu haber ama iş işten geçtikten sonra gelecek. Hani o an ya da defin işlemleri tamamlanırken gelmeyecek. Daha sonradan duyacaksınız. Yakın bir zaman diliminde bir aile dostunuz olabilir, uzaktaki yakınlarınız olabilir ama uzak yakın böyle. Dığdımın dığdısı diyelim. Üzülmeyeceksiniz. Gittiğine tabii ki üzüleceksiniz ama bu haberi size vermediklerine o kadar da çok üzülmeyeceksiniz. Birazcık içerleseniz de aman deyip çok samimi olduğunuz biri değil çünkü. Dağlık, tepelik bir yerden size doğru gelecek olan bir kısmet var. Bir yer satışı olacak. Satılmasını beklediğiniz pütürlü, verasetli bir konu aydınlığa kavuşuyor gibi. 3-4 kişi paylaşacak bu payı. Sizin paranızı, sizin payınızı da size ayıracaklar, gönderecekler. Ama yüklü miktarda böyle bir para olacak. Yani o para size ilaç gibi gelecek diyebilirim. Uzun süredir de beklediğiniz bir konu zaten. Birisi imza mı vermiyordu, ne yapıyordu, ne ediyordu bilemiyorum ama uzun süredir beklediğiniz o haber olumlu olarak size gelecek. Gözlük takan birisi var, etrafınızda dolaşıyor bu kişi. Timsah gibi ağzını açmış, düşmenizi bekliyor. Nereye düşmenizi biliyor musunuz? Ağzının içine düşmenizi bekliyor. Ama sizler kaçın kurasısınız arkadaşlar? Benim takipçilerim hinli mi, cinli mi, perili mi? Yani bilemiyorum artık, efsunlu mu? Bir takım konuları anladığınız için yani o timsahın böyle ağzına düşmek nerede? Zaten çılgına dönmüş. İstek ve arzularına kavuşamadıkça çılgına dönen bir kişi görünüyor burada. Sizi kolay lokma sanmış ama kolay lokma olmadığınızı da anlamış. Ben adamın gırtlağında kalırım diyorsunuz arkadaşlar. Kolay biri sizi bakın ne oyuna getirebiliyorlar, ne yıkabiliyorlar. 3 kişilik bir aile olabilirsiniz. Anlaşamadığınız, tartışma halinde olduğunuz konular sizi bıktırmış durumda. Net bir konuşma yapacaksınız. Yeter daha neyi alıp veremiyorsunuz diyeceksiniz. Özellikle iki kişi birbirini yiyor gibi. Anlaşamıyor bunlar ya. Aynı evin içerisinde düşman gibi olan iki kişi görülmekte. Yani birinin isminde Samsun'un S'si olabilir. Diğerinin isminde de Yozgat'ın Y'si var gibi.
Altılı bir vadede mucizenizi yaşayacaksınız aranızdan biriniz. 6 gün, 6 hafta, 6 saat içerisinde. Mucizevi olaylar sizlere doğru gelecek diyebilirim. Bir dostunuzla aranızı açmaya çalışıyorlar sizin. Sanki karşı taraf Aslan burcu olabilir. Sizler de İkizler burcu olabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz kişi mi acaba bu? Etrafında dolanan birileri var. Böyle birazcık aranızı soğutma işlemlerine girebilirler. Bir yakınınız ile hem dedikodu hem laf hem söz hem de bir takım enerji düşüklüğüyle birbirinize katmaya çalışıyorlar gibi. Yani her lafa bakmamanızda fayda var. Evet, size aldığı hediyeler elinde patlayan biri var. Bu kim? Almış hediyenizi ama işten geçtikten sonra mı aldı acaba? Ya da siz onu küstükten sonra alıp o hediyeyi görünce, duyunca ya da ne bileyim barışacağınızı mı zannetti? Resmen bakın elinde patlamış gibi görünüyor bu hediyeler. Tadilat, tamirat, iş ile alakalı bir mekan ile ilgili olacak. Girişimlere başlamışsınız. Gece, gündüz, gece, gündüz uykusuz kalan bir beyefendi görünüyor. Bakın çift R var bu kişinin isminde. Çok uykusuzsunuz be canlar. Yani iş yerinde ayrı uykusuz kalıyorsunuz, evde ayrı uykusuz kalıyorsunuz. Sizi anlamayan da birisi var. Anam diyorsunuz, bana uyku haram mı? Uyutmuyor bu kişi sizi. Resmen böyle uykusuzluktan sinir basmış sizi. Çok agresif olmuşsunuz. Asabiyet var üzerinizde. İyi lafları bile yanlış anlayabiliyorsunuz. Bir düzene oturtmanız lazım. İşinize çok burnunu sokan kim? Bakın burnunu sokmaya çalışıyor bir işinize, bir yere. Kimseye müsamaha göstermeyecek. Kimseyi karıştırmayacaksınız arkadaşlar işinize. Asla diyorsunuz hiç kimseyi işinize gücünüze karıştırmayacağınızı görmekteyim. Evet, hanenizden evlenmeyi düşünen birisi var ama erken olduğunu düşünüyorsunuz sanki. Önce eğitim dediğinizi duyar gibiyim.
Bir tane çocuğunuz var. Bunun ile alakalı da endişeleriniz var. Ya yeni ayrıldınız ya da çocuk sizdeydi, çocuğu sizden yeni aldı karşı taraf. Bu konuyu çok fazla kafaya takıyorsunuz. Yani güzellikle olsun istiyorsunuz. Güzellikle sizin yanınızda kalsın istiyorsunuz ama karşı taraf da kendi yanında kalmasını istiyor. Bu konuda tartışmalar olabilir. Karşı taraf daha güçlü gibi. Ama karşı taraf sizin ailenizi de yanına almış gibi görünüyor. Bakın. Sanki o şekilde çıkmış. Kara kaşlı, kara gözlü bir kişiyle bir tanışmanız olacak. İsminde bu kişinin Yozgat'ın Y'si var gibi görünmekte. Manisa'nın M'si de var. Bay olur, bayan olur fark etmiyor. Yani derler ya kömür gözlüm, kara gözlüm diye, öyle birisi olacak. Boyu boyunuza, huyu huyunuza bir kişiyle böyle aslında her iki tarafta birbirini seviyor. Her iki tarafta bir aşk ile alakalı yaşamak istediğiniz konular var ama yani bilemiyorum, iki tarafında bir engeli mi var? Aranızda belki 3 parmak, belki 4 parmak. Hadi 5 parmak var mı acaba? Bilemiyorum. Çok yakın, böyle yakın gördüm sizi. Böyle bu kadar uzaklık yok. Mesela o şu kadarsa siz de şu kadarsınız gibi görünmekte. Sanki beyefendi Yengeç burcundan olabilir. O şekilde hissettim. Aranızdan bir tane bayanın aklındaki ve kalbindeki kişi Yengeç burcundan bir kişi gibi. Çok sempatik, çok sevecen, hoşgörünün böyle insanı, hoşgörü insanı vesselam. O kadar çok kafa yapılarınız birbirine uyuyor ki anlatamam. Tam da benim kafamdan bu kişi diyeceksiniz. Ama engel var. Ya da bir takım halen devam eden tatsızlıklar olabilir. Bir kerem ya, bir kerem, bir kerem arasın diyorsunuz. Aslında yengeçler o kadar inat değildir. Gayet sevecendir, gayet yani böyle hoşgörülü insan ama bilemiyorum işte. Burada ne inadı var? Niçin adım atmıyor? Çok mu zor diyorsunuz. Bakalım tabağınızda neler var.
Evet, karşılıklı üç kişi bir konuşma yapacaksınız. Anlaşamadan kalkacaksınız masadan. Daha çok tartışmalar olacak. Sanki ikisi küs, iki kişiyi birbiriyle barıştırmak için uğraşacaksınız. Daha da ortam gerilecek gibi görünmekte. Birinin isminde çift E var, diğerinin isminde çift A var. Bunlar sevgili de olabilirler, aşık da olabilirler ama şu an aralarında bir tatsızlık var. Yani üzülüyorsunuz eskisi gibi olamadıkları için. Bu yakın dost da olabilir. Bakın dost, sevgili, arkadaş, kim olursa olsun iki kişiyi böyle barıştırmak için bayağı bir canla başla uğraşacaksınız. Barışır barışmazlar, o ayrı mesele diyorsunuz. Ben elimden geleni yapayım da. Daha çok bir kımçışacaklar ya. Bir şey olacak. Çok fazla tartışmalar olacak. Yani böyle aranızdan birinizi de elde etmeye çalışan mı desem, kandırmaya çalışan mı desem. Birisi görünüyor. Başaramadıkça da kendi kendini yiyip bitiriyor bu kişi. 4 gün 4 hafta ya da dörtlü vadede gene bir hamle yapacak. Gene bir olta atacak. Yani oltaya takılır mısınız, takılmaz mısınız onu merak ediyor. Bu aralar çok fazla kafasının içerisindesiniz. İşine gücüne de konsantre olamıyor. Çalışanları var bu kişinin ama sanki böyle bir iş yeri var gibi. Yani boş insan değil. O kadar işinin arasında takmış kafayı. Daha çok iş versin Rabbim buna diyorsunuz. Yani beni düşünemesin dediğinizi duyar gibi. Ya evlenmek istemiyorsunuz bu kişiyle. Size illa evlilik teklifi yapıyor. Değişik durumlar var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için cemi cümlenize teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Aklınızdan, kalbinizden ve zikrinizden geçen, sizin için hayırlı olan tüm dileklerinizin kabul olması temennisiyle diyelim. Umarım her şey hayal ettiğinizden de güzel olur. Kanalıma ilk kez rastlayanlar abone olabilir, like atabilir. Bakın bu kadarcık da bir emoji bırakabilirsiniz. Hoşça kalın. Dostça kalın canlar. Sevgiler, selamlar. Bay bay.